Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, İstanbul Sultanbeyli ilçesi Necip Fazıl Mahallesi'nden kar manzaraları. Arkadaşlar, bu kar manzarasını evimin etrafında kurulu olan kamera sistemimden çekiyorum. Burası benim binamın evinin önü. Bu görmüş olduğunuz kapı karşı taraf. Orası bana ait değil arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz çitli olan yer de benim değil. Hemen onun beri tarafında e, üzerinde saat kutuları ve de siyah kapı olan yer benim araba garajımın olduğu yer arkadaşlar. E, pardon, ev girişi. Şimdi araba garajının olduğu yeri de göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi burası da araba garajımın ön, ön kısmı ve kar yağmaya devam ediyor. Allahu Teala'nın vermiş olduğu bereketli yağışlara hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Ülkemiz susuz kalmayacak inşallah. Mikroplar da kırılacak. Bütün hastalıkların def olması için dua ediyoruz. Hastane köşelerinde, evlerinde inim inim inleyen, e, şifa bekleyen bütün hasta kardeşlerimize, mümin mümine, Müslüm Müslümelere de Allah'tan şifalar niyaz ediyoruz. Rabbim kendilerine şifalar ihsan eylesin. Bu arada arkadaşlar sesli olarak e, bana e, Face yoluyla geçmiş olsun dileklerinde bulunan tüm kardeşlerime bir kez daha sonsuz şükranlarımı, teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Hepinizden, hepsinden Allah razı olsun diyorum. Arkadaşlar burası üst kat dairemin balkon bölümü. Evet arkadaşlar, bu kısımda yine evimizin hemen e, az ilerisinde görmüş olduğunuz gibi iki sokağın birleştiği dört yol ağzı değerli dostlar. Bura, e, şu görmüş olduğunuz kapı Cizreli bir tane hacı amca vardı, Selman Dindar diye, Allah rahmet eylesin, kendisi vefat etti. Kendisinin sağlığında ben ondan çok iyilikler gördüm. Benim gibi birçok komşularım da iyilik gördü. Biz ondan razıydık. Allah da ondan razı olsun.
Değerli dostlar, burası da binamın arka cephesi. Burada bir bodrum var. Bodrum kapısını görüyorsunuz. Evet. Burada <clears throat> perde beton duvar var. Duvarın üstüne kar birikmiş. Burada gelin kızımla oğlumun dikmiş olduğu domates fideleri, biber fideleri vardı. Onların üzerleri böyle karla kaplanmış. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi bunları ben sokağa çıkmadan ev kameralarımdan çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Sizleri seviyorum, sayıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz. Bu kısımda arkadaşlar yine e, ana caddeye, yani Trabzon Caddesi diye bir caddemiz var. O caddeye gidiş yolumuz. Sağlı sollu komşularım, Erzurumlu, Bitlisli, Ordulu, Mesudiyeli, Cizreli komşularım. Hepsinden Allah razı olsun. Hiçbirinden kötülük görmedim, zarar görmedim. Onlar da benden görmediler. Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbimize hamdü senalar olsun. Kar yağmaya devam ediyor. Allah bereketini artırsın. Kazasız bereketli günler. Arkadaşlar burası da yine binamın yan cephesi. Burada görmüş olduğunuz ağaçlarım var. Yani meyve ağaçlarım. Ceviz, ayva, erik falan filan. İnci, e, zeytin ağacım da var arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Yerimiz dar ama gönlümüz geniş elhamdülillah. Allah olmayanlara da nasip etsin diyoruz. Arkadaşlar, değerli dostlar, burası da güneş paneli sistemi olan kurulumunu yapmış olduğum invertör, aküler ve de rüzgar türbünü, akü şarj koruma cihazları. Bu da benim kendi yapmış olduğum bir sistem vardı. O sistemden gelen elektriği süzüyordu arkadaşlar. Bu da yine akü şarj koruma cihazı. Fakat bu dinlenmede şu anda. E, nedenini soracak olursanız benim yapmış olduğum cihaz motoru e, arızalandı arkadaşlar. Onun içerisindeki mıknatıslara bakmam gerekiyor. Bahsettiğim sistem de bu arkadaşlar. Bu sistemin yanında Bu alternatörü çeviren bir motor vardı. Şunda bağlıydı arkadaşlar. Şu kısımda bağlıydı. Dediğim gibi bu arızaya geçti. Onu söktüm ben. İçini daha henüz açıp bakamadım. Tamirini de kendim yapıyorum. İnşallah havalar düzeldiği zaman da onunla ilgileneceğim inşallah Rahman. Bu da böyle arkadaşlar. Değerli dostlar, bu da yine üst dairemin diğer balkonu. Komşumuzun gecekondusu. Burada kiracı oturuyor. Komşum kendisi bir sitede güvenlik görevlisi, temizlik işleriyle ilgili çalışmalar yapıyor. Göçünü oraya taşıdı. Burada yine Bitlisli bir komşum var. Size niye olmasın. Değerli bir arkadaşımız. Evet arkadaşlar. Kar yağmaya devam ediyor söylediğim gibi. Rabbim bereketini artırsın. Kazasız belasız günler diliyorum herkese. Sevgiler, saygılar, hürmetler sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız, Allah yar ve yardımcımız olsun. Hoşça ve de dostça kalınız. Demeden önce bu da arkadaşlar binamın üst kısmından görüntü. Burada güneş panellerim kara kapanmış, kar, üzerini kar kaplamış. Burada da görmüş olduğunuz gibi rüzgar türbünüm var arkadaşlar. Ama tabii ki e, henüz rüzgar olmadığı için pervanemiz dönmüyor arkadaşlar. E, aküler dolu olduğu zaman da da dönmez. Çünkü frenleme yapıyor arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun istedim. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Videomu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah cümlemizin dediğim gibi yar ve yardımcısı olsun inşallah. Allah'a emanet olunuz.